Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle fonksiyonlar, T Y T'deki fonksiyonlar konusunun tekrarını yapacağız. Ee, ama videoya geçmeden önce e, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ki çok daha fazla öğrenciye ulaşım sağlayabilelim. Ee, sorularınız olursa da açıklama kısmında Instagram hesabımın e, kullanıcı adını bıraktım. Oradan sorularınızı e, yazabilirsiniz. Yorum olarak da yazabilirsiniz. Ama çözemediğiniz soru varsa Instagram hesabından fotoğraf olarak gönderebilirsiniz. E, direkt mesaj olarak. E, şimdi hadi videoya geçelim. Fonksiyon dediğim şey nedir? Kısa bir tekrar olacak. E, sıkmayacak sizi. E, sorularını çözmeyi unutmayın. Bol bol soru çözün. Ben de size shorts videolarıyla ve sonrasında konu tekrar videoları bittikten sonra soru çözüm videolarıyla destek vereceğim. Hiç merak etmeyin. Hadi başlayalım artık. Çok konuştuk. E, fonksiyon dediğimiz şey arkadaşlar nedir? Fonksiyon dediğim şey F ile gösterip A'dan B'ye dediğim bir şey. A dediğim şey tanım kümesi, B dediğim şey görüntü kümesi. Fonksiyonları fabrika gibi düşün. Bir ham madde giriyor, bir ürün olarak çıkıyor. Tanım kümesi dediğim şeyler bana şurada fx dediğim şeyler var ya. Ben x'leri alıyorum. Aa, berbat oldu. Neyse. Oldu artık. A'dan x'leri alıyorum ve sonra gidiyorum fx olarak dışarı çıkarıyorum. E, bu x'lerim A kümesinde, fx dediğim sonuçlarım da B kümesinde olmak durumundadır. Peki e, bana yorum sorularında şöyle şeyler soruyor. Fonksiyon olma durumları, olmama durumları. Yorum soruları çıkıyor böyle. Ben sana burada şunu söylüyorum. En çok vurulan öğrencilerin e, yanlışa düştüğü noktayı söylüyorum. E, şunu bileceksin. Bir, <laughs> bir annenin iki çocuğu olabilir ama iki annenin bir, bir çocuğun iki annesi olamaz. Bunu unutmuyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Diyelim ki şu tanım kümesi olsun, bu görüntü kümesi olsun. Buradan bir tane çocuk aldıysam bunun iki tane farklı elemana eşleşme gibi bir imkan ihtimali yoktur. Böyle bir şey söz konusuysa soruda bu fonksiyon belirtmez. Buna dikkat ediyorum. Ee, bu yüzden diyoruz ki bir annenin iki çocuğu olabilir ama bir çocuğun iki annesi olamaz. Peki arkadaşlar şöyle bir durumda var. Fonksiyon olup olmadığını irdelerken ne yapacağız? Grafik verildi ve bana fonksiyon olup olmadığını soruyor. Burada da şunu yapıyoruz. Ee, bir eğri verildi. E, koordinat düzleminde gösterildi. Y eksenine paralel çizgiler çiziyorum. Eğer y eksenine paralel çizgiler çizdiğimde o çizgi üzerinde e, şey varsa iki noktada farklı iki noktada kestiyse grafik, öyleyse e, benim için bu e, verilen eğri e, fonksiyon değildir. Yalnızca bir noktada kesmesi gerekir fonksiyon olması için. Unutma, y eksenine paralel çizgiler çiziyoruz. Peki bir şey daha verip sonrasında fonksiyon türlerine bakacağım. E, A ve B sonlu kümeler olmak üzere A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı dediğim şeyde ne yapacağım? Görüntü kümesinin eleman sayısı üzeri e, tanım kümesinin eleman sayısı diyorum. Yani atıyorum iki elemanlı bir e, küme var. E, burada da üç elemanlı bir küme var. iki üzeri üç olarak sekiz olarak bulabiliyorum. Bunu unutmuyorsun. Peki arkadaşlar, devam ettim fonksiyon türleriyle alakalı. E, fonksiyon türleriyle alakalı örten fonksiyonu tanımlayayım öncelikle. Örten fonksiyon dediğim şey görüntü kümesinde. Yani şuradaki kümede boşta eleman kalmaması bana örten olduğunu gösteriyor. Peki örten değilse, yani görüntü kümesinde boşta eleman kalıyorsa ne oluyor? Bu sefer de içine fonksiyon, iç, içine fonksiyon oluyor. Buna dikkat ediyorum. Peki birebir fonksiyon ne demek? Birebir fonksiyonda tanım kümesinde her eleman görüntü kümesinde farklı farklı değerlere gidiyor. Farklı farklı elemanları karşılıyorsa biz e, fonksiyona ne diyoruz? E, birebir fonksiyon diyoruz. Peki arkadaşım şöyle yaparsam, E, bu birebir fonksiyon e, şeyini, muhabbetini biraz açarsam. Eğer iki tane eleman aldıysam ben e, şeyden A'dan ve bu iki eleman birbirine eşit değil ise f x bir ile f x ikinin sonucu da birbirine eşit olmayacaktır. Eğer bu e, fonksiyonlar birbirine eşit ise İçerideki x değerleri de birbirine eşit olmak zorundadır. Bu ikisi benim için birebir olma şartıdır. Buna dikkat ediyorum. Peki sabit fonksiyon. Sabit fonksiyon için ben diyorum ki zihninizde kodlansın diye. Dediğim dedik, çaldığım düdük. Sen ne dersen de ben her zaman aynı şeyi söyleyeceğim diyor. Veya Nuh diyor peygamber demiyor gibi de düşünebilirsin. Yani ben x, hangi x değerini verirsem vereyim sonuç her zaman aynı çıkıyor. Bu ne demek? Bu şu demek tam olarak. Sabit fonksiyon dediğimde fx eşittir c gibi bir şey. Yani sabit e, olduğunda ben buna sabit fonksiyon diyorum. Sabit fonksiyonda dikkat etmem gereken bir nokta var. Şudur arkadaşım. E, eğer bana fx eşittir ax artı b bölü cx artı d şeklinde bir ifade verdi ve bana bunun sabit fonksiyon olduğunu söylüyor ise şayet burada şunu sağlamak zorundadır. Fonksiyon ama sabit fonksiyon ise iseden sonra virgül kullanılmadı değil mi? A bölü c yani x'lerin katsayıları sabitlerin katsayılarına eşit oranlandığında eşit olmak zorundadır. Buna dikkat ediyorum. Peki birim özdeş fonksiyon nedir? Birim özdeş fonksiyonda da şunu söylüyorum ben e, aklında kalsın diye. Ne verirsen elinle o da gider seninle. Yani sen ne verdin onu aldın. Yani şunu söylüyorum. Birim fonksiyon şudur arkadaşım. Fx eşittir x'tir. Bu birimdir. İçeride ne var x, dışarıda ne var x. Ne aldım ne verdim. Veya bu daima böyle olmak zorunda değil. X eksi iki atıyorum. X eksi iki eşitse bu da birim fonksiyondur. Buna dikkat ediyorum. Yani içerideki dışarıdakine eşit oluyorsa bu birim fonksiyonu tanımlıyordur. Buna dikkat ediyorum. Peki eşit fonksiyon. Eşit fonksiyon dediğim şey de fx eşittir gx şeklinde verilen fonksiyona denir. E, terim terimi eşitleriz burada da. Yani x'li terim x'li terimle birbirine eşitlenir. Sabitle sabit eşitlenir. E, gibi gibi gibi. Kuvveti aynı olan x, e, x'li terimlerin e, katsayıları birbirine eşit olmak zorundadır. Bunu söylüyor yani kısaca. Doğrusal fonksiyon dediğinde ne yapıyoruz? Eğer doğrusal fonksiyonsa şunu söyleyeceğim. Fx eşittir ax artı b ifadesini yazmayı unutmamam gerekiyor. Ve bana e, şunu e, kullanarak bulabileceğim, e, yazabileceğim e, farklı değerler verecek ve A'yı B'yi bana bulduracak. Bu konuda şüphen olmasın. Buna dikkat ediyorum. E, bunun haricinde başka doğrusal fonksiyonda bilmen gereken bir şey yok. Neden doğrusal dediğini de söyleyeyim. Grafiği bir doğru grafiğidir. Neden? X'in de, e, kuvveti en fazla birdir çünkü. Bu yüzden doğrusal fonksiyon diyoruz. Tek çift fonksiyon. Arkadaşlar tek fonksiyon iki, içi dışı bir insandır. Unutma. Tek fonksiyon içi dışı bir insan. Yani f'in ben eksi, e, içeriye eksi yazarsam dışarıya da eksi çıkar. Yani şunu söylüyorum. İçimde benim kötü bir düşünce varsa ben bu kötü düşünceyi dışarı atıyorum. Yani e, fx, e, fx'in eksili hali x yerine eksi, x'li terimlerin hepsine x yerine eksi x yazdığında e, sonuçlar birbirine eşit oluyorsa bu tek fonksiyondur. Peki tek fonksiyon e, dediğim şeyde e, dikkat etmem gereken şey nedir? Tek fonksiyon olması için çift kuvvetler olmaması gerekiyor. Yani sabit terim, e, ikinci dereceden e, kuvvet, dördüncü dereceden kuvvet, bla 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 şeklinde ifadelerin olmaması gerekiyor. Tek kuvvetler olabilir. üç, beş, yedi gibi, bir, üç, beş, yedi gibi kuvvetler olabilir x'ler için. Bunu unutmuyorsun. Peki çift fonksiyon nedir? Çift fonksiyon içinde unutma bu <laughs> iki yüzlü insan. Yani bu, bu şunu söylüyor. İçimde eksi var. Karşımdaki kişi için ay ne kadar pislik bir insan falan diyorum içimden. Sonra onu görüyorum ve diyorum ki ah canım dünyada en sevdiğim insan sensin. İşte bu da benim için İki yüzlü insan oluyor. Bu yüzden çift fonksiyon diyoruz. Ne oluyor? Buradaki eksi x, e, eksi x'i normalde fx fonksiyonunda x e, gördüğüm her yere eksi x yazdığımda sonuç yine fx fonksiyonuyla aynı çıkıyorsa ben bunu çift fonksiyon diyorum. Ve çift fonksiyon için unutma tek dereceli terim olamaz. Yani birinci dereceden, üçüncü, beşinci, yedinci dereceden terimler olamaz. Yalnızca çift kuvvetli terimler olacak. Bunu unutmuyorsun. E, parçalı fonksiyon, parçalı fonksiyon zaten e, biliyorsun. Şartlarına göre, koşullarına göre alıyoruz. Ne yapıyoruz? Fx eşittir. Böyle bir şey yapıyorsun. E şurada bir şart veriliyor, burada bir şart falan filan, kaç taneyse artık. Bu şartı sağlıyorsa şu fonksiyonu kullanıyorsun diyor. Hangisi hangisini sağlıyorsa onu yapıyorsun. Bunu unutma. Bileşke fonksiyona baktığında bileşke fonksiyonda arkadaşlar değişme özelliği yoktur burada. F bileşke G dediğim ifade her zaman G bileşke F dediğim ifadeye eşit olmayabilir. Buna dikkat ediyorsun. Ee, bu bizim için önemli. Hemen bir tahtayı temizliyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Ee, bileşke fonksiyon hakkında konuşuyorduk. Dedik ki değişim özelliği her zaman sağlanmayabilir. Evet, sağlanabildiği durumlar vardır. Ama her zaman e, daima söz konusu olduğunda burada maalesef elimiz bağlı, kabul edemiyoruz biz bunu. Ee, şunu bileceğim. E, F bileşke G fonksiyonu dediğim şeyi ben F bileşke G şeklinde yazdığım bir fonksiyonu ben iç içe yazabilirim. Sorularda kullanmam gerekebilir, bunu unutmuyorsun. Buna dikkat ediyorsun. Ee, ve unutma, bir değer yazman gerektiğinde f bileşke g atıyorum iki değerini soruyorsa e, en içteki x gördüğüm yere iki yazdıktan sonra, yani ben e, değişim içten başlar diyoruz ya. E, o yüzden gerçekten de değişimi içten başlatıyorum. Önce g ikiyi buluyorum. G ikinin cevabını bulduktan sonra buraya g ikinin cevabını yazıp f'teki orada f'in o x'teki değerini buluyorum. Tamam? Ona dikkat ediyorum. Ve şu da var, ters fonksiyonu bulurken f bileşke g'nin tersi dediğim ifade neyi ifade ediyor benim için? Hem bunlar yer değiştiriyor hem de tersleri alınmış haline eşit oluyor. Buna dikkat ediyorsun. Bu benim için önemlidir. Peki e, burada e, sonrasında fonksiyonun tersi var. Arkadaşlar birebir ve örten fonksiyonların tersi vardır. Fonksiyonun tersi bulunurken x yalnız bırakılır diyor. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Normalde y eşittir fx benim için fonksiyonun e, ifadesidir, genel formudur. Normalde normalinde f'in kendisinde y yalnızken e, ben e, x'i yalnız bırakırsam bu ifadede ben tersini bulmuş olurum. Yani aslında şunu söylüyorum. X eşittir f'in tersi y şeklinde yazabilirim. Bunu unutma. Her zaman yapamayabilirsin ama şuradaki x değeriyle buradaki y de, x ile y birbirinin yerini değiştirdiği zaman ben aslında f'in tersini bulmuş oluyorum. Çoğunlukla bundan, bunu sizden isteyebiliyorlar. Bunu dikkat ediyorsun. Peki bazı kolay noktalar var. E, hızlı yapmanı sağlayacak, soruyu hızlı yapmanı sağlayacak bazı noktalar var. Bunlar ne? Mesela atıyorum doğrusal bir fonksiyon verdi ax artı b şeklinde. Y eşittir ax artı b dedim de fx bu aslında. Buna dikkat ediyorsun. Fx eşittir ax artı b şeklinde bir fonksiyon verdi ve bana bunun e, tersini soruyor ise şayet. E, ne yapıyorsun burada? Şunu yapıyorsun. Zayıf halkadan işleme başlıyorsun. Çarpma mı zayıf halkadır, toplama mı? Buna karar vermek lazım. Toplama zayıf halkadır. Çıkarma da aynı şekilde. Öyleyse artıdan başlıyorsun. Artı işaret eksiye döndü. Bölü, eksi b dedim. Çarpı da bölüye döndü. Bu şekilde yazmış oldum. Neden eksiyle başlattığımı lütfen algıla. Önce çarpıyla başlatsaydım yalnızca x'in altına e, bölü a yazacaktım ben. Ama önce eksiyle başlattığım için ikisinin beraber altına eksi a, e, bölü a yazıyorum. Buna dikkat ediyorum. Peki peki peki. Bir şey daha var önemli benim için. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d şeklinde verilen bir e, fonksiyonun tersini bulurken kolayca, bunu e, kolay bir işlem değildir bunu yapmak. E, öğrenci açısından bakınca ne yapıyoruz peki? Bunu kolayca nasıl yapabiliriz? Şuradaki artı b dediğim şeyle buradaki a dediğim ifade işaretleri değiştir, değişerek yer de değiştiriyorlar.
Eksi dx artı b bölü cx eksi a şeklinde yazılarak tersini buldurmuş oluyoruz biz buna. Son olarak bir de fonksiyonlarda dört işlem kalıyor. Fonksiyonlarda dört işlem dediğim şey nedir? Toplama, çıkarma yapma. Arkadaşlar bana diyorsa ki soruda f artı gx dediğim bir ifade varsa eğer ben bunları fx artı gx olarak yazabiliyorum. Ee, burada toplama yaparken x'li terimle x'li terim, sabitle sabit, x kare ile x kare şeklinde terim terime toplama yapıyorum. Kuvvetleri aynı olan terimlerin yalnızca katsayıları toplanacak. Bunu unutmuyorum. Çarpma işlemi yaparken f çarpı g diyorsam e, x'i de var burada, eşittir f x çarpı gx şeklinde yazabiliyorum. Burada da bütün terimleri çarpıyorum. Terim terime çarpma yapıyorum. Yani e, şöyle düşün, atıyorum x eksi iki bir fonksiyonum olsun. Diğer fonksiyonumda üç x artı beş olsun. Bunu çarpma işlemi yaparken teker teker karşılıklı olarak bütün terimlerle çarpıyorum. Buna dikkat ediyorum. Sonunda ne bulurum? üç x kare artı beş x eksi altı x eksi on şeklinde bulurum. Toparlarsam da üç x kare eksi x eksi on olur şeklinde yaparız. Bölme işlemine baktığımda bölme işleminde de yine aynı şekilde ne yapıyorum? F bölü g'nin x'teki değeri, e, x'teki değeri diyorsa fx bölü gx yazabilirim ben bunu. Fakat burada dikkat etmem gereken bir nokta var. Şu önemli benim için. Şuradaki gx dediğim şey paydada olduğu için gx'in sıfır olması durumunu ben çıkarmak durumundayım. Buna dikkat ediyorum. Peki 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 sabitle çarpma. Bir fonksiyonu sabitle çarparsam k çarpı fx diyorsam eğer, e, burada da şunu yapıyorum. E, terim, bütün terimleri k sabitiyle mutlaka çarpmak durumundayım. Buna dikkat ediyorum. Başka da fonksiyonlarda bilmem gereken bir şey var mı diye baktığımda hayır yok. Ama unutma, fonksiyonlar kısmı benim için temeldir. E, A Y T'nin de olmak üzere çoğu matematik konusunun başlangıcıdır ve bilmem gereken bir yapı taşı konudur. Buna dikkat ediyorum. Bu yüzden bol bol soru çözümü yapıyorum. Bununla alakalı çözemediğiniz soruları tekrar söylüyorum. Açıklama kısmındaki e, Instagram hesabıma mesaj olarak gönderebilirsiniz. Bunun haricinde aynı zamanda soru çözüm videoları ve shorts videolarıyla da kısa kısa e, ve temel sorular ve aynı zamanda Y K S'ye yönelik sorularda çözümlerini paylaşıyor olacağım. Lütfen takipte kalın. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Başarılar, başarılar diliyorum. Başarı sizinle olsun. İyi çalışmalar. Hoşçakalın.